Bugün salı arkadaşlar. Salı öğleden sonra bir marketten et parçaları vardı. Onları aldım. Tavuk falan arkadaşlarıma getirdim. Gördüğünüz gibi şimdi yayınlayacağım faturasını falan işlemleri tek tek anlatarak sizlere belirteceğim. Şu anneciğimiz, bu da porsuk kızımız. Bugün sabah Doğukan Bey geldi. Doğukan Bey bu konuda oldukça tecrübeli. Çayyolu Kayıp Canlar önermişti zaten. O 3 tane vurdu. Kömür Bey'i bayıltarak aldık. Ondan sonra Camgöz kızımızı bayıltarak aldık. Ondan sonra da kırmızı oğlumuzu aldık. Bunların hepsi 6 yaşlarında kısır küpeli aşılı. Barınağa götürdük. Diğerlerini de alacaktık ama barınak sabahtan getirin dediği için yaşam alanına götürdük. Ondan sonra orada hemen şey takıldı, çip takıldı. İç dış parazit yapıldı, aşısı yapıldı, kuduz yapıldı. İstatistiğe de kayıtladık. Ondan sonra yaşam alanına bırakacak arkadaşlar. 3 tane buradan almış olduk. Şu an 4 tane var alacaklarımızın arasında öncelikle. Kömür, burada Zeytin Hanım var. Havva Hanım var. Şu Havva Hanım, Zeytin Hanım. Oymak başımız var. Yani grup liderimiz bu. Ben ona oymak başı diyorum. O 7 yaşında. Şu an tavuğu kemiren. Ondan sonra bir de alnı beyazımız var. Bunlar öncelikle götüreceklerimiz arasında. Çocuğa zorladım biraz ama pazarlık usulünde. Bununla yaptığımız pazarlıkta bu şey dedi. Abi gelirim bir tane vururum. Tamam 3000 lira alırım. Ben drone ile takip ediyorum ve bu konuda çok tecrübeliyim dedi. Ben de bir şey diyemedim. Demedim. Yani benim amacım bunları buradan taşımaktı. Biraz pazarlıktan sonra hani bir 500 lira indirim yaptı. Daha fazla istiyordu aslında. O 3000'e her biri için anlaştık. Götürdük gitti. Oraya da arabasıyla teslim ettik. Ben de imzaladım aldım. Bundan sonraki süreçte de onu yapacağım. Büyükşehir gelmeyeceği kesinleşti. Ondan sonra Çankaya Belediyesi de eğer uygun olursa geleceğim dedi. Ama böyle yavaş yavaş ben hızlıca zor bölgeleri boşaltmayı hedefledim. Sizlere de çok çok teşekkür ederim. Bugün arkadaşa da ilk ödemesini yaptım 9000 lira ve 2000 liralık da benzin aldım Yunus Bey'in arabasına. Onlarla da onun arabasıyla çünkü geldik. Onun arabasıyla vurduk. Çünkü köpekler gördükleri an başka bir araba artık biliyorlar onun bir vuruş arabası olduğunu ve kaçıyorlar direkt. Ama bizim arabada yaklaşıyorlar gene. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün Doğukan hocam geldi. Onunla birlikte ama çok akıllılar gelmediler. Sadece kırmızı olan geldi. O da tam karşıya. Onu bayılttık. Ekip olarak karşıya gittiler. Oturma yerlerin grupların orada dolaşıyor şimdi. Doğukan hocam onu drone'la da takip ediyor. Gözden kaçmasın diye. Diğerleri çok akıllı gelmediler yani. Arabanın içindekinden kokuyu aldılar. Hocam gördüm orada ayaklar biraz rampalıyor.
Evet. Ben de görüyorum.
Başlamış, evet.
Merdivenin tam başında.
Merdivenden çıkmaya çalışıyor. Oraya gider alırız şimdi. Bu bizim kırmızı olanımız. Geçici olarak bayıldı şimdi. Onu hemen alıp yaşam alanına götürüyoruz. İç dış paraziti yapılacak. Kuduz aşısı yapılacak. Bir de çip takılacak ve yaşam alanında diğer arkadaşlarla birlikte yaşayacak. Yani bu ormanlık alanı park yaptılar. O yüzden kısa bir süre için bayılttık. Acilen şeye götürmemiz gerekiyor şu an. Çok teşekkür ediyorum efendim yardımlarınız için. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. İnşallah kazasız belasız bu sorunu halledeceğiz. Hadi bakalım kızım. Ben seni şimdi kucaklayayım götürelim. Çok teşekkür ediyorum ben Doğukan Bey'e. Kömürü de yakaladık. Çok iyi oldu. Kucakladı, onu getiriyor. Doğukan, bunu da getireyim mi kucaklayıp?
Alabilecek misin?
Bakayım bir. Eğer şey tepkisi yavaşladıysa alırım. Bu da kömür evladımız. Ama bu dağlarda çok zor gerçekten. Ama onların iyiliği için sizlerin yardımıyla uğraşıyoruz. İnşallah hepsini sağlıklısıyla götüreceğiz. Çok teşekkür ediyorum sizlerin yardımlarına. Hepimiz yaşatmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım, ben de bunu kucaklayıp götüreyim. Şimdi kapatayım güzelce. Bu da cam göz kızımız. Hala aktif, o yüzden başında bekliyorum. Tesadüfen geldi yanımıza. Bu da çok akıllıdır ama konserveye kandı. Şimdi onu da biraz daha bayıldıktan sonra onu da götüreceğim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım sizlere.
Gelin bakalım. Vallahi çok teşekkür ediyorum veteriner hekim Doğukan Bey'e. Hem elinde drone'u var. Ondan sonra bu konuda da çok tecrübeli. İşte de zaten Sinem Hanım Çayyolu Kayıp Canlar önermişti. Çok da tecrübeli, iyi oldu. Sabahları boşmuş. Bu da bizim cam göz kızımız. Hala dinleniyor. Şimdi alıp da onu da arabanın içine koyacağız. Bir de çok güzel oldu. Bizim yakışıklı evladımız, güzel evladımız Kömür Bey'i. Kömür Bey'i konserveyle kandırdık. Kömür Bey'i de yakaladık. Şimdi bu da dinleniyor. Şimdi bunu alıp bu porsuk kızımız hala aktif. Bekliyoruz başında. Ben bekliyorum.